işte genç çocukken bisiklet alacağız. Çünkü 2 yılda bir bisikleti parçalardık hocam. Ya orası burası kırılır falan.
<laughs> Evet.
Bisikleti kırarız veya çaldırırız. O zaman bisiklet çok kıymetli bir şey.
Evet, doğru. Bizim çocukluğumuzda. <laughs>
Şimdi bayramda harçlık biriktiririz. Babam da der ki işte ben üstünü tamamlayayım der. Ve işte biz ne kadar bir biriktir şu kadar, o da üstüne işte 3-5 neyse koyar. Gideriz. Haşim İşcan geçidindeydi o zaman Unkapanı'nda.
Evet.
Oradan gidip bisikleti alır, mutlu olurduk. Ve gerçekten ben çocuk aklımla biz bir süre hani babam ancak geçinebiliyor. Evet evimiz, arabamız var filan ama hani babam çok zengin değil herhalde derdim kendi kendime.
Öyle yaşanıyor.
Ya hocam esasında bizi eğitiyorlar. Biz onu fark edemiyoruz.
Evet.
Yani her isteğimizin yerine getirilmemesi.
Evet.
Ama buna karşı da tabii sonra yaş büyüyünce, hayatın içine girince gördük ki hani pek çok insana destekler verilmiş, dertleri çözülmüş. Hocam şöyle kendi hayatınızdan belli bir noktaya getirip kısarsanız daha çok hayır hasenat yapmaya alanınız açılır. Ama kendiniz için sonsuz bir harcama alanı, her şeyi hak olarak görüp ya ben zaten zekate verdim, şu kadar da hayır hasenat verdim, gerisini istediğim gibi harcarım diye bakarsanız işte sarayda yaptırırsınız, en lüks villada da yaşarsınız.
Evet.
Ama tabii bunların hepsinin bir hesabı var.
Tabii ki.
Bu hesap gerçekten insanı korkutuyor.